İyiydi videoları. Önce 10 abone oldu, 20 oldu, 30 oldu, şimdi de 42 oldu. İyi gidiyordu. Herkes ona destek oluyordu. Ama artık her şey için çok geçti. Trollenmişti. Trollemişlerdi onu. Kuzeni tarafından. Kötü bir işkence. Mayonez, ketçap, tuz. Video çekerken trolledi. Artık onun için her şey bitmişti. Kuzeni onu trolleyip duruyordu. Kanalını çalıp videolar çekiyordu. Ve o da artık bunlardan bıktı. Çok iyi gidiyordu. 1839 görüntülenme alıyordu. İyiydi. İyiye gidiyordu. Ama olmadı. Olamadı. Artık YouTube'u bırakıyordu. Ve bu son videosuydu. Herkese güle güle. Elveda YouTube. Elveda. Güle güle. Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Samanyolu efektiyle videoya giriş yaptım. Sınıftan bir arkadaşım demişti ki Samanyolu efektiyle videoyu kapatıyorum YouTube kanalımı diye giriş yap dedi. Ben de onu kırmayayım dedim. Giriş yapayım dedim. İnşallah beğenmişsinizdir, güzel olmuştur. Buradan da hatırlatayım. Çok güzel videolar atıyoruz. Sizin ilginiz de arttı bayağı bir. Bir haftada 13 abonemiz fazladan geldi. Onlara da hoş geldiniz diyelim Yılmaz ailesine katıldıkları için. Videolarımıza hep bakıyorum böyle kaç görüntülenme alıyor, kaç like alıyor yorumlarına falan filan. Bayağı bir görüntülenme alıyoruz. 1839 görüntülenmemiz var şu anda. Kanal resmi ekleyemedim. Onu yapacağım, onu da yakında. Güzel proje var bir elimizde. Onu ayarlayacağız, atacağız kanal resmi olarak. Desteklere devam edin arkadaşlar. Bu niye girmedi bu arada buraya?
Güzel <laughs> olmuştur inşallah. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın böyle değişik şeylerle videolar çekmeyi. Challenge'larımızı çok istediler. Yağız'la birlikte, kuzenimle. Challenge'lar yapın dediler. Muhteşem bir ikili olduk. Güzel ortaklığımız iyi gidiyor. Onunla birlikte videolar çekmemizi istiyorsanız tabii ki bunlara like atarak sağlayabilirsiniz. Şimdi kanalımıza girelim. Nereye girdi bu? Heh, paralara bakıyoruz. <laughs> İstiyorsanız göstereyim onu da bir. Bir dakika, ne oldu ya? Çıksın yukarı. Siz de videoya like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi işte burada bir <laughs> diyor. Tahminlere dayanmaktadır. Biz para kazanmıyoruz arkadaşlar bu işten. Sadece bizim bunu yapmam amacımız sadece sizin de beğenmeniz. Sizin beğenmeniz bizim de eğlenmemiz, sizin de tabii ki eğlenmeniz. Evet, videolara şöyle bir bakalım diyeceğim. Bugün kanalımızdaki şeyleri inceleyeceğiz. İyi olan şeyleri, kötü olan şeyleri bakacağız tek tek. Şimdi en baştan başlayayım şöyle. Bayağı videomuz oldu bu arada, 30'a yakın. İlk videomuz yeni intro. 76 görüntülenmemiz varmış. Bayağı bir iyi diyemem ama 5 ayda yani 76 görüntülenme. İkinci videomuz Marvel ve DC kahramanlarının ilk ve son halleri 53. Sorumu cevaplarsan sevinirim adlı bir video, 80 görüntülenme. Tabii ki bunlar ezik videolar. <laughs> Hiç böyle izlemek istemiyorum gerçekten. CS 1.6 Pro SV oynuyoruz, 2.54 dakika. Yani bunları nasıl attım bilmiyorum. 2.54 dakika. Neredeydim? 2.1. Üzgünüm. 57 görüntülenme. Hadi en çok alan videomuzu izleyelim. Duyuru videosu. Değil mi? Bir dakika. 126 166. Bu duyuru videosu. Sonra da Emrah'la çektiğimiz Acı Cips Challenge'a bakarız. Hadi izleyelim biraz şöyle bir başlarını hafif. Böyle biraz troll videosu gibi oldu o. O yüzden <laughs> eğlenceli oldu duyuru videosu. Bu arada o sözümden de dönmeyeceğim PlayStation şeyinden. Evet, hadi başla. Gözlüklü.
Herkese merhaba Yılmaz ailesi. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ciddi bir duyuru videosu yapacağım.
<laughs>
Artık ciddi videolarda bu güneş gözlüğünü takmayı planlıyorum. Çünkü ciddi duruyor.
Evet, <laughs> kapatıyorum ben kanalı. <laughs> Cidden kapatıyorum şu anda, bu videoyla kapatmayı düşünüyorum gerçekten. Ciddi videolarda bu gözlüğü takacağım çünkü ciddi görünüyor. Evet, harika. Beğenmişler ki 166 görüntülenme almış ama like sayısı düşük gene. Acı Cips Challenge videomuza geçelim. Ona da biraz şöyle bir bakalım. Emrah'la çektiğimiz videolar. Emrah'la ortak kanalımızı da bulabilirsiniz aşağıdan.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan.
Ben Emrah.
Bugün Emrah'la birlikte Doritos Risk Challenge yapacağız.
Sese bak. <laughs>
Bunun gibi daha çok challenge istiyorsanız aşağıdan beğenmeniz yeterli. Bu arada ekipman vlogumu izlemediyseniz hemen alttan onu da bulabilirsiniz. Şimdi hemen Doritos Risk Challenge. Emrah konuşmak istiyor.
<laughs> Dur. Arkadaşlar bu arada akşam da yine Slither.io oynamıştık.
Şarjı bitiyor. <laughs>
Oyunlar burada kanalımızda, onu izleyin.
Ya Emrah'ın ya. Çok çok şey, konuşmayı çok seviyor. Video girişlerini ben yapayım falan filan diyor hep. <laughs> Çok seviyor konuşmayı. Onun ortak kanalımızı da bulabilirsiniz dediğim gibi aşağıdan. Saçlarımı boyatacağım videosu 145 görüntülenme, 27 like. 50 like gelirse demiştim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Olmadı.
Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberiz.
Yapmadım. <laughs> Üzgün değilim.
Bugün bir duyuruyla karşınızdayım. Yeni bir akım geldi biliyorsunuz.
Yorumlar gelmiş bayağı bir.
Herkes saçlarını boyatıyor. Enes abi, Baturay abi, Orkun Işıtmak. Çoğu kişi boyattı.
Tamam, yeter. Bazılarınız demiş Enes abi, Baturay abi, Orkun abi niye demedin demişler. Orkun Işıtmak dedin. Ne bileyim ben, heyecandan söylemeyi unutmuşumdur yani. Saygımız sonsuz tabii ki. Ama son videolara bayağı bir iyi ilgi geldi. Trollerken trollendim. Bakın 28 görüntülenme. Trollendim. CS 1.6 Jailbreak. Kuzenim çekti. Kadın çıktım. 30. Yalnız CS 1.6 Jailbreak videomuza bayağı bir ilgi büyük. Ona da devam edeceğiz zaten. Kuzenimin çektikleri videoları atacağım. Ben de çekeceğim diyenler var. Neden sen çekmedin, kuzenin çekti? Ya şimdi ben o akşam yılbaşıydı bir de. Ben çekmek istemedim. Al istiyorsan çek, benim kanala at dedim. Güzel olur, hem troll olur dedim. Tamam dedi. O da çok seviyor oynamayı tabii CS 1.6. Ama onunla da birlikte videolar atacağız. Ben de oynuyorum. Ha, tabii daha iyi oynuyor. Şimdi başka ne açalım? Trollerken trollendim diyelim. Hadi bakalım. Videoları çektiğim programlarda şu anda bilgisayardan çektiğim Fraps, telefondan da Viva Video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün elimde bir tıraş köpüğü var. Bugün bir şaka yapacağız. Eşek şakası Yağız'a yapacağım. Kuzenim Yağız'a. Şu an içeride yatıyor. Saat 1 civarı.
Niye büyümedi ekran?
Counter Uyuyakaldı ve bu akşam eğleneceğim şimdi.
Neyse sal.
Şu an
Küçültelim bir dakika.
aslında geçtik.
Şu an ekran pert. Heh.
Neyse, şimdi tıraş köpüğünü elime sıkacağım ve gideceğim. Yağız'ın yüzüne şampuan yapacağım bir tane. Aslında eline sıkıp bir şey yapacaktım da vazgeçtim.
Şunun biraz şeyini yükseltelim.
Hemen tutayım şöyle kamerayı.
Evet. İşte YouTube gene gösteriyor kendini. İnternette 4 çekiyor. Neden açılmadı lanet olası video? Her neyse, geçiyorum bunu. Video çok uzun olmasın. Başını güzel yaptık ama sonunu getiremedik iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Samanyolu müziğiyle videolara girmemi istiyorsanız ona da like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bu arada hatırlatayım. Samanyolu Vine'ları yapacağız Yağız'la birlikte. Bunları istiyorsanız da bu videoya 15-20 like gönderirseniz yeterli olur. Videonun başını izleyip sonunu izlemeyenler göremeyecek ama herkes izlesin videonun sonunda. 15-20 like arası gelirse kuzenimle birlikte hafta sonu çekeriz. Hafta sonu atarız videoları. Samanyolu Vine'ları yaparız. O zaman like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Güle güle. Bye.